Aleyküm.
Selamun aleyküm.
Hayırlı olsun.
Hoş geldiniz.
Şimdiden başkanımız diyelim inşallah.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sayın Başkanım hayırlı olsun.
Hoş geldiniz. Allah razı olsun.
Size de hoş bulduk.
Hoş geldiniz. İyisiniz inşallah. Allah
Hayırlı olsun. Allah Teala muvaffak etsin inşallah. Rabbim inşallah.
cümlemiz. Bu arkadaşlar söylüyor.
Tamam.
Tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Allah razı olsun.
Şeref verdiniz.
Allah-u Teala muvaffak etsin inşallah.
Allah razı olsun.
Muvaffak etsin inşallah.
Cümlemize inşallah. Hayır üzerine olsun inşallah.
Mübarek etsin inşallah. Amin. Hayırlı size olsun.
İyisiniz inşallah bu arada.
Elhamdülillah. Allah razı olsun. Sizleri sormalıyız.
Hamdolsun. Allah razı olsun.
İnşallah sizler de iyisiniz.
Çok şükür. Hamdolsun.
Gerçi bu aralar yoğunsunuz muhakkak.
Evet.
Bunun neticesinde yorgunluklar olur. Allah muvaffak etsin.
Vallahi halkımıza hizmetkar etsin inşallah. Her zaman için iyileri iktidar etsin inşallah.
Amin inşallah.
Yani o konuda bizim temennimiz de odur.
Geçiyor mu? Gerekçe sesimiz geldi. Geçen akşamki tanıtım programında beklenen coşku, ilgiyi gördünüz mü? Nasıl düşünürsünüz coşkuyu?
Evet. Şimdi aslında biz e, o coşku ve ilgiyi gerçekten bekliyorduk, samimiyetle söyleyeyim. Çünkü bundan önce karşı olan teveccühlerini hakikaten biz gördük ve o konuda gerçekten e, bizi çok ziyadesiyle memnun etti. Yani öyle bir atmosferi, öyle bir heyecanı bekliyorduk işin doğrusu. E, fakat tabii e, orada bulunmak ayrı bir havaydı hakikaten. E, ve orada hakikaten şunu biz hissettik. Yani e, bu dava omuzlarımıza e, ağır bir yük olarak yüklendi. E, çünkü biz e, hakikaten hem bu dünyanın hem ahiretin hesabını e, yapmak zorundayız. E, e, yani yük olarak gördüğümüz, hissettiğimiz yük hakikaten alelade normal, e, belki bu hassasiyette olmayan, e, ahiretin hesabını e, düşünmeyen insanların e, hissettiği yükün kat kat fazlasını biz hissetmiş oluyoruz. Çünkü e, biz istiyoruz ki hakikaten e, hem bu dünyada hem ahirette e, iyilikleri, güzellikleri yaşayabilelim. E, bunun da tabii olabilmesi için mutlaka e, yöneticilerin hakikaten gerçek manada Allah'tan korkan insanlar olması lazım. Çünkü e, bunun hesabı büyüktür. Ve e, her zaman söylüyorum, bizim özellikle hani vizyon proje, makro proje diyorlar ya, bizim aslında üzerinde durmamız gereken en makro proje hakikaten insanların omuzları üzerindeki iki meleğin varlığını hissetmeleri projesidir. Yani böyle olduğu zaman hakikaten insan e, yani hem kendi açısından hem de e, muhatapları açısından, yönettiği insanlar açısından e, büyük bir vebal altında olduğunun farkında olur. Yani sürekli takip edildiğinin farkında olur, sürekli izlendiği, nasıl ki şu anda kameralar var. Biz kendimize çok daha fazla çekidüzen vermek zorunda kalıyoruz ya. İşte bunu biz e, bütün hayatımıza yaydığımız zaman inşallah e, hem kendimiz hem halkımız inşallah çok daha güzel günler görür diyoruz.
Doğrusu Batman'ımız yıllardır belediyecilik anlamında e, hizmetlere susamış, hizmet bekleyen bir şehir haline döndü. E, belki yine merhum Salih Gök zamanında belediye hizmetleriyle, belediye, belediye hizmetçiliğiyle tanışmış olan bu şehir ondan sonra diyebiliriz ki doğru dürüst bir hizmet görmedi. Hani deniliyor ya, babasının oğludur. Babasının yaptıkları gibi e, bu halkı daha yeni yeni e, şayet kazanırsa, şayet halk onları işte belediye başkanlığına taşırsa bu halk daha yeni yeni belediyecilik hizmetleriyle tanışacaktır. Tabii bizim beklentimiz, ümidimiz o, o yöndedir. Ve S T K e, yetkilileri olarak halktan da edindiğimiz izlenim odur. Hakikaten halkın da büyük bir teveccühü var, özellikle Doktor Aydın Bey'e. Biz de Doktor Aydın Bey'i yakından tanıyoruz. Hem kişiliğini hem düşüncelerini gerçekten inşallah Allah-u Teala onu mahcup etmez, onu muvaffak kılar ve halk da bu anlamda bu güzel hizmetlerle onun o pırıl pırıl düşüncesi gibi yine belediyeciliğin de pırıl pırıl hizmetleriyle, projeleriyle inşallah tanışır diyoruz.
Allah razı olsun.
Allah muvaffak etsin.
İnşallah. Allah razı olsun. İnşallah. Ee, biz de tabii Mustazaflar Cemiyeti olarak e, yaptığınız bu nazik ziyaretten dolayı teşekkürlerimizi sunuyoruz. E, bunlar bizim için hakikaten e, birer moral kaynağı oluyor. Bizim için hakikaten bizi motive edecek şeylerdir. E, tekrardan yani sizlere e, bu nazik ziyaretiniz için teşekkür ediyorum tabii.